I'm moving on. She said, I saw you in October. He said, you're not real, I know it's over. Imagination's always taking over me. But in the back of my mind, I know it's all a dream.
Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber The Kingdoms'ta ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Canberk hoş geldin.
Ne yapıyoruz? Hoş bulduk.
Canberk var yanımda.
Bugün dans ediyoruz hadi.
Oh, dans. <laughs> Gençler, bugün sizlerle beraber balık farmını yapacağız, kuracağız, bakacağız, edeceğiz, deneyeceğiz. Bakalım bize ne kadar bir kar. Bu arada ikinci ekran burada, o yüzden oraya bakıyorum. Normalde siz buradasınız. Neyse.
<laughs>
Ne diyordum ama işte.
Balık farmı diyorduk.
Balık farmına bakacağız. Balık farmını test edeceğiz. Balık farmı bize ne gibi katkılar oluyor, neler getirebiliyor, onlara bakacağız. Bol bol XP getiriyor, öncelikle onu söyleyeyim. Neyse, o zaman başlayalım hadi.
Hadi başlayalım. Ben şurada uyuyorum, sen yaparsın.
Evet. Niye fırının üstünde domalıyorsun lan?
Ha, uyuyorum ben ya, sen devam et.
Ha, sen uyuyordur.
<laughs>
<laughs> O zaman şöyle hemen siktir boktan setlerimizi giyelim, demir set görünüş amaçlı. Ha, belki birilerinin... Bu arada bizim base'de aşırı bir FPS düşüyor. Nedenini hiç bilmiyorum. Ama sadece videoya girince oluyor. Tesla'lar falan bok gibi. 3 level. 6, oha lan 6 level. Yok 5 level, 2 level. Aynen.
Alo.
Alo. Baskın yedik.
<laughs> Konumuz Yiğit dedin miydi lan, ben tam bir yere gittim.
Ney?
Konumuz Yiğit falan bir şeyler dedin miydi?
Yo, dememiştim.
Ha, iyi iyi.
Ha, iyi tamam.
Konumuz Yiğit, Yiğit'i bugün tecavüz edeceğiz.
<laughs> Evet, bugün Yiğit sikeceğiz. Neyse. <laughs>
<laughs>
Canberk, sen gerekli malzemeleri say bize.
Şimdi kırık taş.
Sayısını biliyor musun itemların?
3, 6. Sanırsam 24 tane bir kırık taş lazım.
24 tane.
He.
Tamam, biz onu 32 tane kırık taş yapalım.
<laughs> Oğlum, bir tane kızıltaş meşalesi.
Tamam, başka? Tamam.
2 huni. 2 tane sandık.
2 tane huni mi?
Aha.
2 tane mi sandık yoksa 4 tane mi sandık?
2 sandık.
Tamam.
Bir tane demir şey tuzak kapısı.
Evet.
2 tane kızıltaş yenileyicisi. O bizde yok, onu yapacağız.
Tamam.
2 tane tuzak kancası. 2 tane.
Bu ne amına koyayım? Servet bayıyoruz resmen. 2 tane ne? Tuzak kancası.
2 tane de ip.
Evet, daha fazla yazamıyoruz. Yerimiz kalmadı. 2 tane tuzak kancası, 2 tane de ip gençler. Şurada yazmış olduğum şeyleri görüyorsunuz. 32 kırık taş, bir adet carçuk fasafiso, zaten 3 saattir sayıyoruz. Bunları toplayıp birleştirip işte şeyin The Kingdoms Craftrise'ın saçmalığı. Kırık taş yazdım. Bak 32 kırık taş yazdım. Bu mesajın başında da şuradan şu mesajın başına 32 kırık taş yazdığı için aynı mesajı tekrar yazamazsın diyor. Saçmalığa bak. Neyse. Şimdi gençler bu malzemelerle belki 100.000, belki 30.000, belki 40.000 dinar kazanabilirsiniz. Canberk, malzemelerini topladın mı sen?
Sadece iki tane kızıltaş yenileyicisi lazım.
Yenileyicisi lazım. Onların olması gerekiyordu bizde.
Yok ha, yemişiz galiba. Yok ben baktım da.
İki tanesi şöyle, iki taneden ses yapma bir.
Hep bunu da unuttum çünkü.
Ses yapıyor chestler.
Hadi. Kısa.
Hatta ben şöyle sesleri bir kısayım. Şöyle bir iyi. Şimdi.
Bizde 32 tane yok muydu onlardan?
Vardı, ben bayağı yapmıştım.
Ben de yap.
Şeye koyduk herhalde. Oradaki makine yaparken oraya koyduk herhalde.
Aa evet. Evet, hepsini burayı kullandım. Makineyi kullandım.
Taş gerekiyordu doğru hatırlıyorsam. İki tane de şöyle taş alayım. Oğlum bizim kızıl taşlarımız nerede?
Şeyde, sandıkta.
Heh, tamam. İki tane de kızıl taş alayım.
Tek başına orada bedel Yiğit oyuna girmiş bulunmakta.
Girdim oyuna.
Peki devam gelmiş oyuna şu an.
Oyuna girdim ki.
Önce ana krallık diyor.
Şu
Burayı çekeyim mi kanka?
buraya çekersen Allah'ına kavuşur.
<laughs>
Öbür tarafta Tesla Mesla yok, oraya çek. Tamam, iki tane de yenileyici yaptım Canberk, al.
Tamam, ben çekiyorum o zaman. Hadi.
O zaman hemen şöyle beylik yazalım.
O zaman.
Beylikten yo değil.
Şeyler açık değil işte koordinatlar.
Az önce baktım. Videoya girmeden önce bakıyorum artık. Şöyle ufaktan bir şeyimize gidelim.
Onu blurlamayalım.
Arkadaşlar biz şöyle bir şey yaptık. Denemek amaçlı. Şimdi size göstermek için bir tane daha yapacağız. Canberk Bey anlatarak bu arada şalterim var mı?
Aa.
Neyse tamam, buradakini kırarız. Canberk Beyciğimiz sizlere anlatarak yapacak.
Kalırız.
Bu arada gördüğünüz gibi bir adet çiğ balık. 126 artı 80 tane de toprak çıkmış. Ne alaka bilmiyorum, neyse. Onları biz koyduk.
Başlıyor ya.
Evet Canberk, anlatımına başlayabilirsin. Şu an seni izliyorum. Arkama yaslandım, seni izliyorum.
Gördüğünüz gibi. Şu an gördüğünüz gibi elimde iki tane sandık var.
<laughs> Bunları öyle koyuyoruz. Bunu da şöyle koyuyoruz. Gördüğünüz gibi.
Yalnız huniler chest'e bağlı olacak gençler.
Vallahi kazma yok. Mükemmel. Kazma unutmayın. <laughs> Bunu öyle 3 tane şöyle gidiyoruz.
Yani 3 derken huninin üzerine koyduğu bloğu da sayıyor.
Evet.
4 oldu. 4 blok yana doğru kırık taşla gidiyorsunuz huni ile beraber. Daha sonra küçük bir U çiziyorsunuz.
Aa, biz bir şey unuttuk.
4.
Buraya kırık taş şeyi koyacağız. Çiti koyacaktık.
Ha, yaparız bir şey olmaz.
Bende var mı bakayım?
Yani yan taraftan kırarız.
Yok. Devam ki. Her şey yandan çalıyor.
Gördüğünüz gibi küçük bir U yapıyoruz. Bu şekilde kaşınıyorum.
Çıkar mısın?
Daha sonra bunun üstüne bir tane daha böyle koyuyoruz.
Bunu kıralım. Bunu şöyle yaptık mı?
Canberk.
Ha.
Anlatarak güzel. Ne yaptın sen şu an? Bir anlat bakayım.
Şöyle gördüğün gibi 4 sola gittim. 3 yana gittim. Bunun üstüne şey olarak lan arkadan bak.
3 değil 2. Arkadaşlar ben size anlatayım. 2 tane chest koydu. Double sandık yaptı. İsterseniz tek sandık da yapabilirsiniz. Daha sonra sandıklara 2 tane huni bağladı gördüğünüz gibi. Şöyle göstereyim. Hunilerin ikisi de birbirine bağlı. Uçlarından anlayabilirsiniz nereye bağlı olmadığını. Daha sonra hunilerin bir tanesinin üzerine blok koyup ufaktan bir U çekmeye başlıyorsunuz.
Hatta takas edelim gel. Taş.
U'dan kastımız U harfi bildiğiniz. 1, 2, 3, 4 blok ileri gidip yana dönüyorsunuz.
Ha.
Yani sağ tarafa dönüyorsunuz. 1, 2 blok daha yana gidip tekrar sağa dönüyorsunuz. Bir blok yere koyun. Onun yanına geçin. 2 blok yukarı çıkın. Bir blok daha öne gidip oraya koyun. Çok güzel anlattım. Ben bile anlamadım ama. <laughs> Neyse. Bu şekilde yapıyorsunuz işte.
Ben oradan.
Evet Canberk, sendeyiz.
Çık oradan. Oradan çıkman lazım. Bir blok koyuyorsunuz. Bir yana gidiyorsunuz. 3 tane böyle birleşiyorsunuz. Yani 2 tane.
Şurayı birleştiriyoruz işte bu şekilde. Bunu şuraya koyup buradan da yapabilirsiniz.
Gene onu.
Evet.
Aynen.
Evet, devam edeceğim Berk.
Böyle oldu. Prototipimiz böyle. Prototip.
O yalnız şey oluyordu. Neydi lan? İskele.
Ben tatlı bölebilir miyim size?
İskele.
Ha, iskele, iskele falan.
Bana gönderme, Canberk'e gönder. Ben şu an F1'deyim, göremiyorum chat'i falan.
Lan sakin. Oo, sen bir gidip bir kızıl taş alsan mı bir eve gidip be?
Sebep?
Beyler
He.
Almadın değil mi?
Kızıl taşımız yok oğlum, ben aldım zannetmişim, almamışım. Envantere koydum zannettim de.
Ben getireyim. Onu da ben getireyim.
Bir de kırık taşlarla da çit yapsana. Ha, bir de şey basamak basamak. Taştan basamak yap.
beni de alsanıza yanınıza.
Patolu.
Nasıl atıyorsun?
Merciye gir kanka. İleri git dümdüz. Krallık var. Krallığa sağ tıkla. Merciye gir.
Ha, ben oradayım zaten. Balık Mersiya.
Tamam. TPA Canberk 05 yaz.
T P T P A mı?
Boşu bırak. Canberk 05.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kesilmesinin sebebi şu arkadaş buraya nasıl gireceğini bilmiyordu. İlk defa Minecraft oynuyor. <laughs> Ondan dolayı böyle bir şey oldu. Neyse. Evet Canberk, chest itemlarını koydum.
Aldım ben.
Aldın mı? Tamam.
Devam ediyorum.
Devam et.
<clears throat> Hocam buraya bunu koyduk.
Tamam, koyduk.
Tamam mı?
Ses yapma lan göt.
Bu adam bir koyduk.
Burada bir şey yapıyoruz. <laughs>
<laughs> Pardon.
Ne koyduk? Tamam, doğruyu hatırlıyormuşum. Buraya bunu koyuyoruz.
Tamam hocam. Daha sonra ne yapıyoruz?
Sonra buraya bunu da buraya koyuyorsunuz.
Arkadaşlar yenileyiciyi bu yönden koyuyorsunuz. Yani karşınızda böyle bir dalayarak duracak. Siz de ona bakarak koyacaksınız. Daha sonra üstüne 3 adet,
<laughs>
Ben miyim?
önümde sen durduğuna göre, daha sonra 3 blok var.
Kızıltaş. Kızıltaş.
3 bloğun üzerine de kızıltaş. Daha sonra 3 bloğun bitiminde de kızıltaş meşalesi koyuyorsunuz.
Meşalesi.
Daha sonra meşaleye sırtınızı verip az önceki boş bıraktığınız, yani bir kademe aşağıda olan yere de yenileyici koyup bununla bunu bağlıyorsunuz.
Sonra buraya bir tane Sonra buraya tuzak kancası, şunu karşıya tuzak kancası, bunu da böyle birleştiriyoruz. Birleşti mi? Birleşti.
Aynen birleşti şu an.
Buraya da bunu koyuyoruz. Bu kadar.
Suyu
Onu da şöyle böyle şey.
Hocam bu ne işe yarıyor hocam?
Su.
anlatacağız, bekle bebeğim.
Bir dakika. Bu da su. Onun suyu nereye koydum lan? Teste bakayım. Ne yaptım?
Allah.
Cezanı versin.
<laughs> Suyu unutmuşuz. Tamam depo. Ben gittim, ben gittim.
Tamam.
4 artı 33, 32.
Gençler bir kova su. Ayrıca birazcık da restorana da ihtiyacınız var. Malzemelerin hepsini yazamadık biliyorsunuz, satır yetmedi. Buradan böyle tutacağınız.
Tamam. Suyumuzu aldım. Bir de
Toprak mı yapıyor lan bu?
Hı? Balık var mı işte?
Toprak mı? Ha, balık farmı.
Bu yeni versiyonuymuş. Eskisini fixlemişler. Bunlar da böyle bir şey keşfetmiş.
Balık şimdi kendi kendine mi tutuluyor?
Aynen.
hayırlı.
Oy amına koyayım.
Basılı tutuyorsun oltayla. Tutuyor AFK kalıp.
Ha, oltayla tamam.
Yani eline tutacak halin yok. Dur şöyle bir elimle şöyle bir alayım falan.
Ben kendi kendine
<laughs>
<laughs> avuçlayarak böyle.
Aa balık amına koydum seni. <laughs>
<laughs> İyice avuçla, iyice avuçla diyordu.
Gel gel.
Buraya
Evet hocam, şu an ne yapıyoruz?
suyumuzu koyuyoruz.
Oraya suyu koyunca buradan taşacak tabi.
Buraya da yok.
Ağzına sıçtı şu an ortalığı.
<laughs> Böyle
Evet hocam, bu kadar mı?
Ne yapalım ya?
koyup arkaya da kızıltaş aşağıya çekiyorsun.
Meşale. Şalter.
Hı hı.
Şimdi bu şalter böyle mi durması gerekiyor hocam?
Evet.
Hocam ben yanlışlıkla şunu bozdum galiba.
Hemen bir test edelim.
Baksana bir Canberk. Şuna bir tık bastım da.
Aa, lan dur lan dur, aç onu.
Gençler. Şş, bir dakika, bir çıkın. Bir çık oradan. Abi çık!
Ha, oldu bak.
Ha bana mı diyordun lan?
Ne oldu?
Gençler bir dakika susun. Burayı açtığım zaman gördüğünüz gibi bu şekilde kalıyor. Fakat bizim bu şekilde kalırsa bizim bir işimizi görmez. Çünkü bu kapının otomatik olması gerekiyor.
Görüyor görüyor. Ha.
Bunu kaldırıyoruz ki oltaya attığı zaman ipe değsin. İpe değince kapak açılsın. Biz de oraya tıklayarak AFK kalalım. Bakın şimdi.
Aha da böyle.
Canberk oltayı çek, tekrar at. Bir dakika dur, şimdi değil. Görüş açısı arıyor. Ha, tamam. At bakayım oltayı. Bak mantar çıkıyor, ipe değiyor. Daha sonra kapımız açılıyor gördüğünüz gibi. Sistem bu arkadaşlar.
Aşağıya atacağım.
Şimdi Canberk bir denesin. Oluyor mu, olmuyor mu, ne oluyor?
Two hours later.
Hocam şimdi ben bir şey sorabilir miyim?
Sür kardeşim. <laughs> Sür.
Şimdi bu oltayı attıktan sonra AFK kalacağız ya.
Şimdi.
Hı.
Ha.
Oltayı geri kendi kendine mi çekiyor? Bir de kendi kendine mi atıyor?
Aynen.
Harbi mi?
Hı hı. Sen yalnız fazla oralarda dolanma, ipe basarsan sıkıntı olur.
Kendi kendine atıyor.
Bak gel, XP geldi mesela. Ya da BL mi gitti lan?
Aynen. Bunu yaparken gençler Beyliğe giriyorsunuz. Eğer hani chest'e dolmasın diyorsanız, chest'e sadece değerli itemlar gelsin diyorsanız ayrı mesele, bir şey diyemem. Fakat bunu yaparken buraya tıklayıp şurada depo, hani eğer kapalıysa depoyu açıyorsunuz ki bizim yaptığımız salaklık gibi yapmayın. Buralarda birikmesin böyle. Ha, 22 tane mürekkep kesesi mesela birikmiş. Biz bayağı bir AFK kaldık da şurada. Şimdi Cano ben bir deneyeceğim. Bana olta, tamam oltam varmış.
Allah.
Şu gençler ben burayı 2 dakika bir hızlandıralım hemen. Deneyelim. Bir 5-6 tane bir şeyler tutalım. Ondan sonra size de çıkan şeyleri gösterelim. O zaman hızlandırıyorum ben burayı. Şu kameramı bir kapatayım önce. Evet gençler başlıyoruz. 3, 2, 1. Evet arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu an bir tane deniz yosunu çıkarttık. Ve 2-3 tane de balık malık bir şeyler çıkarttık burada. Fakat şöyle bir sorun gördüm. Canberk Bey burada mısınız?
Okey.
Ha? Ne yapıyorsun lan sen? Aa, kamera açmayı unuttum.
Ha,
Bir dakika, çok özür dilerim. Hızlandırmadan sonra kamera açmayı unuttum. Evet, açtım şu an, tamam.
bir şey olmaz.
Gençler şöyle bir sorun gördüm. Bizim buradan tuttuğumuz balık burada böyle zıplayıp duruyor. Aynı bu şekilde zıplayıp duruyor böyle. Böyle zıplıyor. Böyle zıplıyor aynı. Mesela deniz yosununu bir atayım. Demek istediğimi anlarsınız. Çıkın bakayım, uzaklaşın bir. Bak attığım zaman gördüğünüz gibi burada bu şekilde kalıyor gençler.
Aldı.
Bunun aynı Yiğit'in attığı gibi huniye doğru gitmesi gerekiyor. Bunun içinde hani işte bunun içinde hani belki şuraya şey falan koyarsak.
Yok bazen gitmiyor.
Ha, tamam. Belki şuraya huni falan koyarsak şuraya.
Altına gitti.
Huninin üzerine yine şöyle bir basınç plakasıyla falan dengeleyebilirsek ki bence daha güzel olabilir.
Olabilir, mantıklı.
Hani çalışmasıyla ilgili bir sıkıntı olacağını pek sanmıyorum. Çünkü ikisi de gördüğünüz gibi eşit boya denk geliyor. Suyu engelliyor oradan. Suyu zaten şu tarafa koyuyoruz. Buradan engelliyor değil mi? Yo.
Hı hı.
Hayır. O zaman su koyulmuyor.
O da şey engelliyor kanka.
Su koyulmuyor, evet. Olmaz o. O zaman onu yaparsak çalışmaz.
Hı.
Buraya farklı bir şey yapabiliriz. Şunun üzerinde bir deneme yapalım. Cama kazma var.
Hemen.
Tamam.
Suyu alayım mı?
Aynen, suyu bir al sen oradan. Şimdi şurayı bir kıralım. Bu arkadaş yerine huni koyarsak mesela yani. Şurayı da kırmış oldum. Bu arkadaşın yerine huni koyarsak eğer gördüğünüz gibi bunun üzerine su koyamayız. Canberk su koy, bir çık oradan. Yiğit bir çık.
Koyulmaz koyulmaz.
Bir çık <laughs> Abi siktir git. Su koy meydanın üstüne, demek istediğimi görürsün iyice.
Koyulmaz.
At bana suyu.
Koyulmuyor lan.
Lan anladım, at bana suyu.
Bu.
Gençler gördüğünüz gibi tıklıyorum fakat hatta size
Sen bir tık yanlış yaptın. Öyle değil.
şöyle göstereyim. Bakın tıklıyorum fakat koyulmuyor.
Bak.
Bunu bu şekilde yapamayız.
Sen.
Bunu yani buraya çeken bir şey yapmamız gerekiyor.
Yok yok.
Bir dakika dur Canberk. Onu da buldum. Vagon yapabiliyor muyuz?
Hı?
Slash depo. Klasik. Şuradan hemen bir İngilizce yerine Türkçe yapalım. Tamam. Depo. Lan depo.
Alan öyle. Beyler bir şey diyeceğim. Şimdi balık farmı yaptığınıza göre balık önemli galiba da şu balığı yesem ben.
Balık önemli değil kanka. Bize önemli olan şey deniz yosunu falan attım ya ben sana.
Yosun önemli.
Onlar önemli. Aynen bakın vagonu alabiliyoruz.
Tamam, o zaman ben balığı yiyorum.
Odun var mı üstünde Canberk? Ya da sandık.
Bir dakika. Sandığım yok ama odunum var.
Odun at.
Tamam. Şimdi şöyle de sandık yaparsak eğer. Hani bilmiyorum oluyor mu olmuyor mu. Fakat deneme yanılma yöntemiyle şu an yeni bir şeyler keşfetmeye çalışıyoruz anlayacağım.
Sen benim dediğimi yapsaydık keşke. 3 tane huni koyalım. Şuraya bak, senin olduğun yere taşı koyalım. Tamam, tam şuraya. Onun üstüne de şey basınç plakası.
Güzelim ama buraya da şey yapacak.
Şurada da huni ile şöyle bağladık ya. Bak şurayı huni ile kapattık ya.
Hı.
Şöyle U C şeklinde. Buraya zaten suyu koyarız.
Bir dakika, onu da deneyeceğim. Ben şu an fantastik bir yöntem arıyorum.
Okey.
Şöyle bir tane daha demir alalım. Demirleri şöyle nasıl lan?
Bak.
Evet, şu an unuttum, yapılışı unuttum. Şöyle miydi?
O ne lan havada kaldı.
Aynen böyleymiş.
Oy ya.
Şurayı şöyle şuraya bir koyalım.
Ben hayır gelsenize öleceğim. <laughs> Bir canım kaldı.
Şunu da şuraya az diğeri koyamıyoruz.
Bir canım mı kaldı?
Evet gençler, sunucuda burada ben bir şey konuşmaya çalışıyorum.
Aşağı atla atla canım kalmadı.
Farkında mısınız? Evet gençler, sunucuda vagon vesaire bir şey kullanamıyormuşuz. Onu öğrenmiş olduk.
O da mı yasak?
Evet, yasakmış. O zaman şöyle bir yöntem daha deneyeceğiz. John, evden huni al gel.
Tepe tepe.
Bir dakika.
Şimdi bunu buna bağladık. Doğru muyum? Doğruyum. Bunun üstüne bunu koyduk. Tamam, o da güzel. Evden huni al gel çabuk. Geldin mi? At bakayım huniyi.
Lan dur, daha gitmedi. Bismillah.
Taş, şunu bir kaldıralım ortadan. Buna şu anlık gerek yok arkadaşlar. Bunu şöyle şuraya koyalım. Hatta huni alma, ben yapayım dur. Evde var mı?
Yok yok, aldım. Var var, evde dolu var ya.
Tamam, o zaman getir.
Beyler farmı bozdu.
Aldım.
Ne yaptın?
Var mı lan?
Bir şey kırdım galiba.
Tam koy.
Ha yok adam kırmadım.
Bir şey olmaz ya, ne olacak, zaten kullanmayacağız.
Al.
At. Hı. Bayağı fazla varmış. Şunu şöyle şuraya alıp onu ona verdim. Bunu da buna verdim. Burayı da kırık taşla kapattım.
Kapat orayı bir şey taşla.
Buraya da bunu koydum.
Su sendeydi.
Bu suyu da aldım. Ay ananın avradını.
Aşağıdan koy. Şuradan koy. Şuradan. Oradan koyma. Buradan koy.
Şimdi bunu şuraya eğer böyle koyarsam
At bir şey içine.
açılınca güzel. Kapanınca evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi farm bozulmuyor. Şu şekilde de yani şu an işe yarar diye düşünüyorum. Böyle rastgele bir deneyelim bakalım gelecek mi gelmeyecek mi? Gelse bile nereye gelecek?
Deneyelim şöyle biraz bekleyelim. Bakıyoruz. Hala bekliyoruz.
Yiğit nerede lan?
Çok değişik.
Hala bekliyoruz. Evet.
<laughs> Şimdi dağıttım.
Sendeki büyüsüz kanka.
Can bir
Al benim büyülü istersen, büyülü daha iyi.
Hı?
Büyülü al istersen. Elindeki büyülü ya.
Büyülü zaten elimdeki.
Hayır.
Hı.
Lan büyüsüz o elindeki normal büyü.
Büyülü lan. Büyülü. Evet şu an hala bekliyorum.
Pardon. Geldi ki.
Ne geldi?
Ha yok gelmemiş.
Bir dakika şeyde mi?
Tuttun da XP tuttun galiba.
Bu bozuk amına koyayım. Şuraya gideceğim. Oğlum bunun şeyini kim kırdı?
Niye kırılmış?
Canberk yapacağın işe sokayım.
Ne oldu lan, neyi kırdınız?
Bunun şalteri burada. Bununki niye burada?
<laughs>
<laughs> Ya.
Yanlış koyulmuş lan.
Dur dur oraya koy, oraya koy, oraya koy. Canberk oraya koy. Gençler orada olması bizim için bir avantaj çünkü kaldır o şalteri şimdi.
Ben.
Daha şapkam çıkıyordu.
Aynı mantığa geliyor beyler.
Ya aynı mantığa gelmiyor. Oradaki farklı, buradaki farklı. Bence mantıklı olan burası. Çünkü istediğin zaman kaçıp istediğin zaman kapatabiliyorsun. De şu an biz buraya böyle bir sistem yapmadık Canberk. Neyi deniyoruz biz burada?
Dur oğlum yapalım hemen bekle.
Hemen şuradan atlıyorum. Şunu kırıyorum.
Gel.
Şunu şöyle şuraya bir dakika dur.
Gel gel. Lan gel gel, aynısını yaptım karşıya gel.
Neyin aynısını yaptım?
Oğlum bunu yukarı nasıl koymayı becerdin?
Şuraya bağlıyorum. Neyi? <laughs> Olur öyle hatalar.
Lan gel gel, aynısını yaptım, gel gel.
Ben de burayı düzenledim zaten Canberk. Böyle buraya bağlıyorum.
Dur.
Aynen. Şimdi tekrar çıktı oltamız yukarıya. Ve sağ kliğe basılı tutup bekliyoruz. Bekliyoruz.
Bekle.
Hala beklemedeyiz. <laughs>
2 hours later.
Evet. Gördüğünüz gibi balığımız geldi. Şöyle tekrar devam edelim.
Aa bana da geldi.
Evet. Şu an iki farmımız da takır takır çalışıyor. Fakat biz bunları kıracağız. Çünkü bizim pek işimizi görmüyor açıkçası. İşimizi görmeden kastım hani bunu evde olup işi olmayan insanlar yapabilir. Yani küçük yaşlı kardeşlerimizin biraz daha işine gelebilir bu. Cumartesi pazar günleri AFK bırakır. Sürekli olta değiştirerek kullanır. Fakat benim oyun oynamaya vaktim yok. Ki bir de farmda AFK mı kalacağım?
O sebepten dolayı biraz sıkıntı. Evet, gene geldi. Bu sefer XP tuttuk herhalde.
Çok hızlı çalışıyor lan.
Gördüğünüz gibi bir tane daha balığımız oldu. Şimdi ben şu envanterimdeki gereksizleri bir koyayım şöyle şuraya. Tamamdır. Gençler bir dakika, hemen videomuzun süresine bir bakalım. Teyidimize geçelim. Ona göre evet, video süremiz de dolmuş. Gençler izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız lütfen like atın ve diğer videolarımıza da bakın. Çünkü sadece Minecraft The Kingdoms çekmiyoruz. Ekstradan farklı oyunlar da çekiyoruz ya da farklı mini gamesler de çekiyoruz. Mesela şu an Tekkit'e başladık.
Lan. Lan. Ver lan.
Bir susun lan. Mesela şu an Tekkit'e başladık arkadaşlar. Tekkit üzerinde yürümeye çalışıyoruz. Güzel bir ilgi gelirse eğer Tekkit üzerinden The Kingdoms itemlarını çekiliş yapacağız. Bilginiz olsun. Oradaki videoları da baştan sona izlerseniz bizi çok mutlu edersiniz. Bir beğeni, bir like, bir yorum, cart cut, fasafiso, beğeni, like aynı şey ama atarsanız sevinirim. <laughs> Neyse gençler, görüşmek üzere. Bay bay.